Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli arkadaşlarım, kardeşlerim, bugün de sizlere şöyle güzel motifler, pufuduk papatyalar yapmak istedim. Birkaç arkadaşım, takipçim de bilenler, tanıyanlar bunlardan istediler. Biraz değişik şey göstereyim dedim. Bize pufuduk papatyalar nasıl yapılır onu göster demişlerdi. Bugün bunlardan yapmak istedim. Umarım sizin de hoşunuza gider, yaparsınız. İpliklerim şöyle bebe orlonlarından evde vardı. Bunlardan yaptım. Siz nasıl iplerle yaparsınız onu bilemiyorum. Yine bir tane beyaz yapalım beraber. Beyaz ipliğimizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Tığım da sizin elinize yatkın olan tığ. Benim 8 numara 1.25 milim. Siz hangi tığlardan kullanırsınızsa. Şöyle önce bir zincirimizi atalım. Sıkıştırdım. Burada 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Bunu en baştaki değil de tabi açılır baştaki, onun bir ikinci zincirden giriyorum. Şuradan ilmeğimi çıkarıp kapatıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım tığıma. Yaptığım bu halkanın, yuvanın içerisinden girip 2 1 2 1 trabzan yaptım. Biraz daha yakınlaştırayım. Bir zincir çektim. Bir tane tığıma doladım. Aynı yuvadan giriyorum. 2 1 2 1 trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yuvadan 2 1 2 1, bir zincir çekip aynı yuvadan ikişer ikişer çıkıyorum. Şöyle kısa trabzanlar yapıyorum. 3 5 tane oldu. Bir zincir, 2 2 6 oldu. 7. Hepsinin arasında birer zincir çekiyorum.
Bu şekil aralarında birer zincir, birer defa dolayıp trabzanımı yapıyorum. 9 10 11, bir zincir çekiyorum ve 12. 12 tane trabzanımı yaptım. Yuvarlak bir halka oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Bu baştaki çektiğim 3 zincirin şöyle aradan, zincirin tepede aradan girdim. Burayı kapattım. Kapattıktan sonra 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Çektiğim bu zincirin ilk baştaki aradan giriyorum. Şuradan. İpliğimi uzatıyorum. Bir defa doluyorum. Uzatıyorum. Bir defa dolayıp boynuna tığını uzatıyorum. Bir defa dolayıp alıyorum, uzatıyorum. 4 çektim. 5 tane. Sizin ipliğinizin kalınlığını, inceliğine göre isterseniz ince olursa birer tane daha fazla yapın. Ben 5 tane çektim. Bir defa doladım. Bir diğer şu trabzanın arasına atladım. Yandakini. 1 2 3 4 ve 5. 5 de buradan çektim. 5 buraya, 5 buraya çektim. Hepsini birden çekip kapatıyorum. Burada 5 tane zincir çekiyorum. Çektiğim şu en son şu trabzanın arasından girip kapatıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şimdi bir diğer trabzanın arasından sıradakinden giriyorum. 1 2 3 4 5. Bir defa doluyorum. Bir diğer trabzanın arasına, sıradakinin arasına geçiyorum. 5 tane de oraya doluyorum. 3 4 ve 5. 5 de buraya doladım. 2 kareden giriyorum, 2 trabzandan. 5 buraya, 5 buraya. Hepsini birden çekiyorum.
Kapatıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi çekiyorum. Şöyle arkadan dolanır gibi yapıyorum. Dip kısmına batıp kapatıyorum. 5 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şimdi sıradaki tığ battıdan trabzanların içerisinden yine aynı işlem. 5 tane bir diğer trabzan içerisine geçtim. 5 de buraya. Hepsini birden çekiyorum. Hepsini birden çekip kapattım. 5 tane zincirimi çekip şu arkada mümkünse arka taraftan dolanır gibi en son battığım yerden batıp kapatıyorum. Şimdi buraya 3 tane daha yapacağım. Size döneceğim canlar. Dönüp 5 zincirimi çektim. Aynı dipten batıp kapattım. Son 2 tane trabzan kaldı. İkisine de yine bir tane pufuduk yapıyorum. 5 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Sıradaki trabzandan girip ilmeklerimi uzatıyorum. 4, 5. Bir defa doluyorum. Sonuncu trabzana giriyorum. 3, 4, 5. Buraya da 5, buraya 5, buraya doldurdum. Hepsini birden çekip kapattım. 5 zincir de buraya çekiyorum. Dönüp en son battığım yerden arka taraftan girdim. Kapattım. Buradan 2 zincir çekip arka taraftan şöyle herhangi bir yerden tutturup Kapattım. 6 tane yaprağımız oluştu bölümü. Şimdi şu orta kısmındaki pufuduğumuzu yapıyoruz. Bunun ortasına da şöyle biraz turunculu renkli vardı, az bir parça. Bunu da böyle turunculu yapalım. Tabii siz sarı da yapabilirsiniz, limon sarısı falan. Benim evde yoktu. Bunun başlangıcında biraz ipliğini uzun bırakıyorum uç kısmından. Zincirimi çektim. Bu kadar bıraktım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. İpliğimi uzattım. Şu ortadaki zincirden giriyorum. Uzatıyorum. Ortadan girip uzatıyorum. Bir defa tığıma dolayıp gözünüz almasın. Doldurup çekiyorum. Bir tane daha yaptım. 5 tane yeterli olur gibime geldi. Biraz ince gibi 6 tane olsun. Siz ipliğinizin kalınlığına göre ayarlayın. Hepsini birden çekiyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Burayı da biraz uzun bırakıyorum. Pufuduğumuz oluştu. Şimdi bunu yaptığım bu beyaz motifin orta kısmından koyuyorum. Şöyle 3 yaprak bir taraf, 3 yaprak bir tarafa gelir gibi. Yani tam ortası olsun diye şöyle tığımı alttan takıp şu ortadaki trabzanlardan taktım. İpliğimizi alıp arka tarafa çektim. Burayı da buradan 3 yaprak bu tarafta orta hizaya getiriyorum. Bunu da şuradan girdim. Bunu da buradan girip arka tarafa çevirip arkadan bağlıyorum. Bağladıktan sonra ipliklerimizi keselim.
Canlarım, pufuduk motifim bu şekil. Çok güzel oluyor. Her şeylere, bebek yeleklerine falan, elbiselerin yakalarına, kız çocuklarının taç yapıyorduk eskiden. Yine yapıyorum değişik bir gün yine gösteririm inşallah. Taçların üzerine böyle dizmek için. Bu şekil yapıyorum. Çok güzel, yani hemen her şeyde kullanabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videom da böyle. Bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.